Sakın, sakın bir daha bu evde bu konuyu açtığını duymayacağım. yirmi yıldır bu evde hiç kimse dedenle bu şekilde konuşmadı. Bundan sonra da konuşmayacak. O adam sizin iyiliğiniz için ne yapması gerekiyorsa onu yapıyor. Anladın mı?
Biraz da oğluna sahip çık anne. Çocuğun halini bilmiyorsun. Dedem hata yapıyor. Torununu harcıyor. Senin oğlunu harcıyor.
Deden en iyisini bilir.
Dedem bilir, dedem bilir. Şımartmaya, sarmalamaya gelince anaların en iyisi. Ya hata yaptığında, ha? Neredesin anne? Nerede anneliğin? Ha? Neredesin?
Buradayım işte. Benim bunca yıldır neler çektiğimi, neler yaşadığımı en iyi sen biliyorsun. Unuttun mu? Unuttun mu Nisanur?
Unutmadım anne. Bu yüzden hala otuz yaşında buradayım. Bu evdeyim anne.
Sana güvenmiştim. yirmi yıllık arkadaşımsın, avukatımsın be. Benim avukatımsın, benim arkadaşımsın, onun değil.
Ne oluyor Neşet? Ne bu sinir?
Burada olan biten her şeyi Müge'ye sen anlattın değil mi? Çocukların sırrını, her şeyi.
Hayır ben...
Barış, bir tek sen biliyordun.
Yani e- evet ben bir şeyler söyledim ama... Ne oldu? Ne yaptı?
Ondan bekleneni yaptı tabii. Her şeyi mahvetti. Çocukların durumunu aileleri öğrendi. Her şey bitti artık.
Nasıl olur? Neden yaptı ki bunu? Ben sadece sizin aranız düzelsin diye...
Evet. Aramız düzelsin diye mi beni sırtımdan bıçakladın?
Ben böyle yapacağını hiç bilmiyordum. Çok özür dilerim. Ne yaptım ben ya?
Çünkü salaksın. Çünkü hala onu o üniversitedeki saçları örgülü cici kız sanıyorsun. O başka biri artık. Ama sen hala aynı saf, aynı salak Barış'sın.
Neşet, lütfen.
Seni hemen avucuna aldı değil mi? Bahse girerim iki dakikadan fazla uğraşmamıştır seninle. Hemen ötmüşsündür. Seninle artık arkadaş olarak da, avukatım olarak da bir işim kalmadı Barış.
Neşet, bir grup çocuk için değer mi? Yapma, biz dostuz.
Dost olduğumuz için mi böyle yaptın? Git şimdi Barış hadi.
Hak etmiyorsun ama. Al sana eski bir dosttan son bir iyilik. Kızın dönmüş, buradaymış.
Dönmüş mü?
Müge'nin tek uyuttuğu ben değilmişim anlaşılan.
Utandım söyleyemedim. Ne olur bir dinle beni babacığım, ne olur dinle Allah aşkına ne olur. Özür dilerim diyorum. Bak yalan söylemek ben de sana istemezdim baba. Baba Allah aşkına bir dinle ne olursun. Bak utandım söyleyemedim. Üniversiteyi kazanamadım diyemedim sana. Seni hayal kırıklığına uğratmak istemedim.
Semra, şimdi iyi dinle beni. Bu kızın bizi kandırıyormuş. Üniversiteye falan gittiği yokmuş. Ayakta uyutuyormuş bizi ya. Okul filan hepsi hayal ürünüymüş. Semra hemen eve dön, kızına sahip çık. Ya gelince artık düşünürsünüz ne yapacağınızı. Ben bu kızla uğraşmak istemiyorum artık.
Ya baba ya. Allah özür dilerim ya. Allah benim belamı versin.
Ayçin kızım, bak son kez soruyorum. Parayı nereden buldun?
Bir tanıdığımdan aldım.
Ya tanıdık kim? Delirtme beni!
Anıl'dan aldım.
Anıl'dan mı aldın? Anlaşıldı o itin çocuğu niçin senin peşinde dolaşıyor? Yazıklar olsun. Nasıl yaparsın bunu Ayçin ya? Nasıl yaparsın?
Siz yok dediniz, olmaz dediniz. Ben de kendi başımın çaresine kendim baktım işte. Hem geri ödeyecektim o parayı ben ona.
Yazıklar olsun sana.
Ne karşılığında aldın parayı? Nasıl anlaştınız ha?
Baba sen ne dediğinin farkında mısın? Ne diyorsun sen ya?
Ne demek istediğini bal gibi anladım.
Ya siz nasıl böyle bir şey düşünürsünüz? Siz beni ne zannediyorsunuz ya?
Yazıklar olsun sana. Rezil ettin beni. Hem de o herife. Şimdi ne güzel gülüyordur arkamdan. Bir dolu laf söyledim herife. Kefilim ben kızıma dedim. Ayçin'im yapmaz dedim. Olmaz dedim. Rezil ettin beni. Artık senin hiçbir dediğine inanmam.
Tamam.
Ben kötü bir şey yapmak istemedim ki. Ben sadece okumak istedim.
Kes sesini! Bu evde bir daha okul, üniversite lafı duymak istemiyorum.
Tamam.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Tamam.
Ya
Ya, tamam. Yeter artık. Tamam sakin ol. Hadi Allah aşkına otur şuraya ya. Yüreğim ağzıma geldi. Geç. Elim ayağım titredi ya. Sen de üf, sakin ol Allah aşkına.
Biz el alemin kızından belalısından korkarken bela bizim içimizdeymiş meğer. Bela siz misiniz ya?
Baba ya öyle deme ya.
Nasıl öyle deme ya? Ha, nasıl öyle deme? Siz bunları yaparken hiç mi düşünmediniz oğlum ya? Nasıl bu kadar kötü olabiliyorsunuz yani? Ha? Kendinizi nasıl ikna ettiniz milleti kandırırken? Ben anlamıyorum ki. Senin anan baban yok mu? Sen nasıl kötü aile çocuğu musun oğlum ya? Bu haltları nasıl yedin ya? Ben anlamıyorum ki.
Oğlum, senin aklın ermez kötülüğe. Yavrum bana bak. Ekrem mi kandırdı seni yoksa ha? Görüşmeyeceksin Ekrem'le falan. Bitti.
Hayır anne ya, ben kendim karar verdim. Ekrem'i de ben ikna ettim, tamam mı?
Aa!
İyi halt ettin. Çok güzel. Kendin karar verdiysen o zaman şimdi bu cezanı çekmeye razı olacaksın. Bundan sonra ne üniversite var ne bilgisayar. İşte bu kadar.
Baba bari bilgisayarı bıraksaydın ya.
Yapma ya. Bilgisayarı bıraksaydım. Allah Allah. Ha bırakırım. Babayı bırakırım ben. Ulan sen cezaevine girmediğine dua et be. He? Adamlar bizim durumumuzu acıdı da bize şikayet etmediler. Bilgisayar kalaydıymış. Bundan sonra çalışacaksın. Sadece çalışacaksın. Ne bilgisayar ya? Heh, bilgisayarmış. Tabii böyle bir sahtekarla kim çalışmak ister onu hiç bilmiyorum tabii. Allah'ın cezası. Biz bunları sana niye aldık? Belki bir şey buluruz. Bir şey yakalarsın diye ama nerede sen milleti kandır ancak.
Abi daha ne kadar devam edeceksin öyle bakmaya? Özür diledim işte. Suçumu da biliyorum. Anlattım ama sana da durumu.
Ulan eşek herif. Sen böyle yakayı sıyırabileceğini mi sanıyorsun? Ulan anamızın babamızın mezarına gittik ettik. Oğlunuz üniversiteye girdi dedik. Müjdeyi verdik. Sen öyle sustun oturdun.
Abi vallahi söyleyecektim ya. Çok mutluydun abi. Yani yapamadım. Nasıl yapılır ki? Çok mutluydun abi ya. Hani onlar gittiğinden beri ilk defa.
Cihan. Bana bak oğlum. Bana bak oğlum. Benim bu hayatta inandığım, güvendiğim kimsem kalmadı. Bir sen varsın. Anlıyor musun?
İster palyançon ol, ister ilkokul mezunu ol. Ama sakın bir daha bana yalan söyleme. Benden bir şey gizleme. Anlatabiliyor muyum?
Abi affet beni ya. Ben <clears throat> yarın bir iş bakmaya başlarım. Ha?
Hop hop hop. O kadar uzun boylu değil. Ben çalışıyorum oğlum işte. İkimize yetecek işte çok şükür.
Abi ben ne yapacağım?
Sen okuyacaksın Cihan. Ölmek var, dönmek yok.
Abi hala mı ya?
Yarın bir dershaneye gidiyorsun, kaydoluyorsun. Ama bu sefer dikkat ediyorsun, tongaya düşmüyor.
Abi olmuyor işte, zorlamayalım. Hani kısmet değilmiş.
Yerim öyle kısmeti lan. Bana bak, yalanını dolanını affettim. Ama bu okuma işinden cayarsan ağız burun dalarım sana. Anlatabiliyor muyum?
Abi dershaneler çok pahalı. Zaten geç kaldım. E, Gül gibi hocayı da kaçırdık elimizden.
Ha. Size ders veren şu yalancı cami imamını mı diyorsun?
Abi öyle deme ya. Ya aslında çok dürüst, çok mert bir adam. Sırf bizim yüzümüzden yalan söylemek zorunda kaldı. Çok da iyi hoca.
Çok iyi hoca.
Dehşet neşetmiş onun lakabı. Kimleri kimleri sokmuş üniversiteye bir bilsen.
Cidden mi ya? Neşet Neşet. Güzel. E tamam. O zaman bundan sonra ondan ders alacaksın.
Abi güldürme beni ya. Ya bugün olanlardan sonra asla kabul etmez. Yüzümüze bile bakmaz ki yani.
Alacaksın Cihan. Sen merak etme oğlum. Ben yarın konuşacağım, halledeceğim. Ha? Halledeceğiz oğlum. Oh. Vay. Şşt. Lahmacun ye. Ye.
Efendim.
Zeynep. Merhaba kızım benim. Dönmüşsün.
Ya evet, oldu birkaç gün.
Ben yeni duydum. Nasılsın?
Normal.
Ben seni rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok sayılmaz.
Ee, ben şey diyecektim. Şey... E,
Ne diyecektin?
hmm, neyse.
Neyse o zaman sonra söylersin. Hoşça kal.